Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili ikizler. Evet, şöyle gösterelim. Evet şöyle. Evet sevgili dostlarım, geçmişten gelen sorunlarla mı uğraşıyorsun? Hala o geçmişle mi uğraşıyorsun? Yani geçmişten gelen sorunlar yüreğinin bir tarafını karartmış diyebilirim. Resmen böyle bir kenara sen süpürmeye çalıştıkça sanki birisi bir tekmeyle o süpürdüğün yığın diyelim, anladın mı? Saman diyelim, çöp diyelim, önüne sürmeye çalışıyor. Yani sen arkada bırakmaya çalıştıkça sanki böyle bir tekme önüne savurmaya çalışıyor. Ama kenardan gidiyorsun. Yani artık o geçmişte olan şeyleri kafana takmamaya çalışıyorsun. Artık istediği kadar çabalayan biri var, çabalasın ama o geride kalmış, arkada kalmış, geçmiş olsun ona diyeyim. Yani onu arkada bırakmışsın artık. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada görüyor musunuz? Çok bir kadın ama nasıl biliyor musunuz? Nasıl uğraşıyor? Böyle işle güçle bilmiyorum, böyle araba var, iş var, güç var. Bayağı böyle bir uğraşma var. Yani önü yolu açık ama bayağı böyle işlerin içine gömülmüş gibi. Yani burada nefes alacak vakti yok gibi. Ama olsun, Allah hayırlı iş versin her kimse yani bu. Uzun süredir zaten sıkıntılı bir dönem atlatmış. Rabbim hayırlı işler versin. Öyle diyeyim. Evet, burada bir yükselmişsiniz işinizle ilgili. Yine bak iş diyorum. Neyse böyle iş burada. Bir bölüm mü değiştiriyorsunuz? Atamanız mı var? Bir şey var. Bir yer değişimi gibi bir şey var. Yani ille o evden o eve gibi değil. İşinizden, terfinizle ilgili olabilir. Bölüm değişikliği olabilir. Atamanız olabilir. Yani burada belki hayalinizdeki şeyi de görüyor olabilirim sevgili arkadaşlarım. Bu da olabilir. Sanki böyle öyle bir şey var ki burada böyle çok karışık bir aile gibi ama. Yani şöyle söyleyeyim size, her şey birbirine girmiş gibi. Yani böyle laflar, sözler, insanlar, hainler, böyle her şeyi görüyorum orada şu anda. Yani Bir dediğini bir dediğini tutmayan, sanki böyle kriz yaratmaya çalışan, senin hayatında kriz yaratmaya çalışan birisi var. Yani senin mutlu olmanı istemiyor sanki, dipten dipten böyle yılan gibi giden birisi var. Yani buna dikkat etmen gerekiyor. Bu senin haneni, aşkını, yuvanı, çoluğunu, çocuğunu, her şeyi karıştırır. Anladın mı? Yani ortalığı karıştırmak için böyle bekleyen birisi var. Karışmış biraz ama inşallah aklı selim davranarak bu olayı atlatırsın. Yoksa yani uyarsan yani bayağı bir karışacak. Bence artık o kimse ona uyma diyeyim. Avcı gibi bekliyor. Hani avını bekleyen avcı olur ya, avcı gibi bekliyor. Senin düşmeni bekliyor. Hata yapmanı bekliyor. Yani küçücük bir yerden yakalamaya çalışıyor. Yılanlık yapıyor diyebilirim. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bu konuda uyarayım ben seni. Kaos yaratmaya çalışıyor yani. Kaos. Bilmiyorum ama evet, adaletle ilgili işi olan, bakın adalet diyorum. Bunu görüyorum. Adalet kapısı, mahkeme, cezaevi. Yani bilmiyorum, şikayet ya da işte gelecek bir ceza, temize yolladığınız bir şey, böyle bir şey olabilir mi bilemiyorum ama hani böyle benim öngörülerimde var ya, böyle bir şeyler hissediyorum sanki sevgili arkadaşlarım ama bu kapıdan eliniz boş dönmeyeceksiniz. Hani adaletle olan artık bilmiyorum şey de olabilir. Bakın miras olabilir, bir mal olabilir, mülk olabilir. Bunlar da olabilir. Yani burada sen şanslı konuma geçeceksin. Yani böyle bir şans yakalayacaksın. Adaletle ilgili sanki uzun süredir ışıklar kararmış, bekliyorsun, olmuyor, gidiyorsun, geliyorsun ama işte bu ışıklar artık yanıyor. Yani adalet artık senden tarafa işliyor. Bunu söyleyebilirim. Aydınlık çok ferah çünkü. Çok iyi, çok ferah. Bir para girişiniz olacak hanenize. Güzel bir para girişi olacak. Yaptığınız işle güçle mi ilgili, yoksa böyle aile, yoksa mirasla mı ilgili ama bir para girişi var. Temiz, güzel bir para girişi olacak orada. Burada da ikiye bölünmüş gibisiniz. Neden bilmiyorum. Yani burada bir kişi, burada bir kişi gibi. Sanki böyle iki kişinin arasında kalmış gibi. İkiye bölünmüşsünüz. Bir şey yapamıyorsunuz. Artık eşinizle çocukların arasında mı? Bilmiyorum, diğer şeyler mi? Annenizle işte eşinizin arasında mı? Bilemiyorum. Yani burada böyle bir ikiye bölünmüşlük gibi olmuş. Yani iki böyle ellerini kal böyle yapmışsın. O tarafa mı gitsem, o tarafa mı gitsem. Sanki böyle ortadan ikiye bölseler anca yetersiniz gibi. Yani böyle ikiye bölüyor, o çekiştiriyor, o çekiştiriyor gibi bir ikiye bölünmüşlük var burada. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun, ne diyeyim. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet, şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada resmen böyle ayrılığın eşiğinden dönmüş birisi var. Yani böyle hanesini, yuvasını tekrardan topluyor. Ya da topladı şu anda, bilemiyorum ama böyle dallanmış, budaklanmış laflar, sözler, onlar bunlar ama iki kişi arasında olmuş bu. Ama böyle bir toparlanma ucundan dönülmüş gibi sanki böyle ayrılığın, boşanmanın, bilemiyorum terk edilmenin, terk edişin sanki böyle ucundan dönecek. Belki de toparladınız. Bunu da şey yapabilirim. Evet dostlarım, burada bir haber bekleyen birisi var. Böyle ellerini açmış, böyle dua ediyor. Üstte de o kadar çok böyle güzel kuşlar var ki haber. Yani bu sen beklediğin haberi çok güzel bir şekilde alacaksın diyebilirim. Bir haber bekliyorsun çünkü. Bir kişiye karşı birazcık böyle güçsüzsün. Yani artık onu çok sevdiğin için mi? Yani evladındır, bilemiyorum. Çok sevdiğin biridir. Ona karşı söylemek istediklerini söyleyemiyorsun. Yani böyle belki bir başkası olsa çat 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 lafını vuracaksın yüzüne ama buna karşı sanki böyle hani derler ya, geri vitese takıyorsun. Yani bu karşındaki insana karşı bunu yapamıyorsun. Belki uyarıyorsun, belki hareketleri için uyarı yapıyorsun. Yani bir şeylerin sürekli olması, sürekliliğin devam etmesi için ama yani hani o sana, sen ona kıyamıyorsun da galiba o sana biraz kıyıyor. Bu konuda dikkatli ol. Evet dostlarım, burada dualar var. Bir şey için çok dua etmiş ama böyle sanki üst tarafta da gökkuşağı gibi. Yani böyle sanki o duaların kabul oluyor diyebilirim. Nasıl bir dua ettiysen yani o duaların kabul oluyor. Hayatından da böyle bir karmaşıklık gidiyor artık. Bir netleşme. Bir nasıl diyeyim, huzur. Resmen böyle huzur arıyorsun. Huzursuz olmuşsun. Bilemiyorum ama biraz dediğim gibi hani ailesel sorunlarla biraz fazla uğraşmışsın. Bir de işle ilgili problemi olan var mı bilmiyorum ama burada kapılar açılıyor, kilitler açılıyor. Yani senin iş hayatınla ilgili bir noktadan bir noktaya gideceksin. Yani iş hayatında da bir sorun varsa çalışıyorsan bu da sanki böyle bir rahata kavuşacaksın orada. Ama işin yoksa, bir yerlere başvurduysan belki bir iş teklifi bile alabilirsin. İş teklifi yani iş başvurusu yapmadıysan. Evet, şurada küçük bir para var. Bir para olayı. Sizde bir para olayı var. Beklediğiniz bir para mı bilemiyorum. Borç verdiğim bir para mı bilemiyorum ama bu paranın girişi var diyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.